Merhabalar, Atiye ben. Bugün sizlerle biraz öfkeden konuşmak istiyorum. Meditasyon videolarına yaptığınız yorumlarda işte öfke anında yapabileceğimiz nefes teknikleri ya da kendimizi telkin edebileceğimiz herhangi bir öneriniz var mı diye sormuştunuz. Ee, bunun üzerine biraz konuşalım. Öfke anında, yani sıfırdan ona kadar puanlarsanız öfkeniz on iken yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Yani birden ona kadar saymak, ondan geriye saymak, bir milyondan dokuza böle böle saymak, bunların hiçbiri e, işimize yarayacak ya da o anda aklımıza gelecek şeyler değil. Nasıl ki e, insanlar olimpiyatlara senelerce hazırlanıyor ya da bir yarışmaya aylarca hazırlanıyor ya da en azından finallerimize günlerce çalışarak hazırlanıyorsak, bu öfkenin son andaki e, parlayarak, patlayarak ortaya çıkışına da yaşam şeklimize e, belli entegreler yaparak ve bu öfkenin aslında neden kaynaklandığını bularak katkı sağlayabiliriz. Çünkü öfke her zaman işte birine bağır çağır, birine vur kır, e, tamamıyla bu değildir. Öfkenin altında e, kendini suçlu hissetme, yetersiz hissetme, haksızlığa uğramış olma, e, kendine saygısızlık yapıldığını düşünme gibi bir sürü sebep olabilir. Öncelikle bunu bulmak gerekiyor. Yani en çok nerede öfkeleniyorsan, mesela son en son öfkelendiğin anı düşün. Ee, ne hissetmiştin yani? Öfkenin altındaki duygu neydi aslında? Haksızlığa uğramak mı? Ee, korkmak mı? Korkuyu saklamak için de öfke çok fazla ortaya çıkar. Günümüzde çok fazla kadına şiddet mağdurları ya da şiddet mağdurları çok fazla. Çünkü insanlar aslında korktukları için e, bunlara, yalnız kalmaktan korktukları için ya da işte e, o hale düşmekten korktukları için gibi bu sebeplerle e, olur olmadık şiddetlere e, başvurabiliyorlar. Bunları yöntem olarak kendilerine seçmiş olabiliyorlar. Ama e, öncelikli olarak bir varoluş amacımızın farkında olmak gerekiyor. Yani hani bu gözler bu bedenden bakıyorsa bu dünyaya, mutlaka bunun bir amacı olduğunu unutmamak gerekiyor. Ve e, karşımıza çıkan negatif olaylar, haksızlıklar, e, ya da hiç beklemediğimiz hayal kırıklıkları, bunların hepsi bize öğretmek için var. Çünkü neden benim başıma geliyor? Yani neden Ayşe'nin başına gelmiyor, Ali'nin başına gelmiyor da benim başıma geliyor? Çünkü bu benim öğretim. Ben bu yoldan giderek bunu öğrenebilirim. O yüzden e, birine kızmadan önce, sinirlenmeden önce şunu bir düşünmek gerekiyor. Bir, ben bundan ne öğrenebilirim? İki, ben bunu başka birine yapıyor muyum acaba? Öfkenin kaynağını dışarıda bulamayız. Öfkenin kaynağı bizde, içimizde, olup bitende. Ha, buna hazırlanmak için, yani öfkeyi son anda kontrol edebilmeye hazırlanmak için tabii ki nefes tekniklerini kullanabilirsiniz. Harika olur. Ama bunu işte bugün nefes, çok sinirliyim, nefes çalışayım ama ondan sonra unutayım şeklinde değil. Günlük rutine oturtursak, günlük en az on dakika oturup nefesinizi takip ederseniz, nefes alışverişini takip ederseniz ya da bir sonraki videolarda farklı nefes tekniklerini öğretiyor olacağım. Onlardan herhangi birini uygularsanız, olur olmadık zorlansanız da, yani mümkün değil deseniz de onu her gün yapsanız, aynı zamanda meditasyon da yapmış oluyorsunuz çünkü nefes bizi bu ana getiren, bizi bu anda tutan en etkili, en ulaşılabilir yöntemdir. Özetlememiz gerekirse öfke kontrolü için öncelikle öfkenin altında yatan sebebi bulmalıyız. Bunu tek başımıza da yapabiliriz. Aslında öfkem beni neyden koruyor? Neyden uzak tutuyor? Dönüştürdüğüm şey öfke gibi yansıyabilir karşıya ama aslında belki korku, belki endişe, belki saygı görme isteği, belki ego. Bir bakın ne olduğuna ve bununla karşılayıp karşılamayacağınızı bir sorun kendinize. Ben öfkelenirsem, öfkelendiğimde yapmayı düşündüğüm, bağırdığım, çağırdığım ya da kırdığım, vurduğum şeyi yaparsam ne kazanacağım? Bir de buna bakın. İkinci olarak da günlük rutinlerinize lütfen nefesleri ekleyin. En azından bir on dakika nefes alıp verin sadece. Tek işiniz bu olsun. Nefes alıp verirken başka bir şey yapmayın. Başka bir videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.